Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Demek bazıları bu konularda, bazı alimler hep Arapça konuştuğu için insanlar bazıları anlamıyor. Tabi insanlara yardımcı olmak önemli. Peygamber Efendimiz de demiştir, insanların işlerine yardım edin, zorluk yüklemeyin, İşlerini kolaylaştırın. Zaten mümin yardım edendir. İşleri zorlaştırmaz, kolaylaştırır. İşleri zorlaştırmayın, kolaylaştırın demiştir. Bazı insanlar 40 dereden su getirttirene kadar bir görev verdiyse uğraştırmaktalar. Hani sanki sanırsın 12. İmam Muhammed Mehdi ilm ledünle çalışıyor, öğrencilerini yetiştiriyor. Halbuki alt tarafı ya bir şirkette ya müdür yardımcısıdır ya da müdürdür. Ben 7 gök, 7 tekbiri anlatacağım. Mümin namaz kılacağı zaman Peygamber Efendimiz demiştir, namaz müminin miracıdır. 7 kat gök vardır. Her bir kat gök bir tekbirle, Allahu Ekber'le açılır. İkinci kat Allahu Ekber'le açılır. Altıncı kat altıncı tekbirle Allahu Ekber açılır. Yedinci kat Allahu Ekber'le, yedinci tekbirle açılır. Namaza başlarsınız. Namaz konusunda da iki türlü namaz kılanlar vardır. Bir gösteriş yapanlar, malı mülkü yığıp üstüne alıp kimseye vermeyip namazı da gösteriş için kılanlar, devlet malı yiyenler, onlardır gösteriş namazı kılarlar. Onlara Maun suresinde Yüce Allah söylemiştir. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki demiştir. Burada da onlara işaret edilmiştir. Yoksa müminlere dememiştir Yüce Allah.
Onlara da onlar namazı kılarlar, zekatı verirler demiştir. İyi insanlar için, arif insanlar için. Ve Yüce Allah Kur'an'da Maun suresinde onlara yüzlerine çarpmıştır. 7 tekbirle namaza başlanır. 7 kat gök, her bir kat gök açılması bir tekbirledir. Her şeyin bir yolu yordamı vardır. Açılışı vardır. 7. kata çıkacağınız zaman birinci kat aşmanız gerekir. İkinci katı, üçüncü katı, dördüncü katı, 7. kata gelirsiniz. Ve namaz dinin direğidir demiştir Peygamber Efendimiz. İnsanlardan bazıları namazlarını şirke bulaştırmış olabilir. Allah'ı tesbih etmek önemli. Orada herhangi bir kişiyi değil, Allah'ı tesbih edilecek. Çünkü Allah öyle emretmiştir Kur'an'da. Herhangi birisinden yardım istenilmez namazda. Ama destekle, Allah'ım meleklerle, müminlerle destekle beni diyebilirler. Tek Allah'a minnet duysunlar. Hiçbir kimseye tenezzül etmesinler. Gülümsesinler. Hediyeleşsinler ki Peygamberimiz de demiştir. İnsan güzel ahlaklı olunca arı gibidir, temizdir, saftır, doğru yol üzerinedir ve Namaz konusunda da insanlar sormaktalar. İşte sabah namazını biz 2 rekat kılıyoruz. Bazıları vardır 1 rekat kılar yarım saat. Bazıları vardır 10 rekat kılar 5 dakika. Burada amaç Allah'ı tesbih etmektir. Allah'ı tesbih etmek, sade olarak Allah'ı tesbih etmek, şirk işlememektir, Allah'ı anmaktır. 2, 4, 6, 8 bunun önü kesilmez. İbadetin önü kesilmez. Ama bazı alimler de artık 2 rekattır diye söylemekteler. Evet, 2 rekattır. Hatta 12. İmam Muhammed Mehdi de biatı aldıktan sonra 2 rekat namaz kıldırır der, orada da geçer. 2 rekattır. Ve ama işte ben 4 kılarım, ben 8 kılarım, ben 16 kılarım. Onlara da zorla sen 2 rekat kılacaksın diye ensesine çökmenin bir manası da yoktur. Dinde zorlama yoktur, zorluk da yoktur. Burada bir dikkat ediyorum. Zorluk yoktur. 10 rekat, 16 rekat kişiye zor gelecektir. Bir genç tamam 20 rekat da kılar. Ama bir yaşlı amca, bir yaşlı teyzeye zor gelecektir. Onların 2 rekatı sizin 20 rekatınız gibi olacaktır, ağır olacaktır, zor yapacaklardır yaşlarından dolayı. Yüce Allah da kimseye zorluk yüklememiştir. O zaman onların dedikleri gerçekse o zaman sabahta 2 kabul olmaz manası gelir. Eğer 2 değilse. Öğlen 4 diyorlar. Sabah 2 diyorsun. O zaman sabah kabul olmamış mı oluyor? Böyle saçmalık olmaz. 2 rekattır.
Sporda dahi oran vardır. Kafaya göre 10 şınav, 15 şınav, öbür gün 20 şınav çekilmez. Ritim vardır. 4, dörder dörder, 8 hareket gibi. Spor uzmanları, spor öğretmenleri daha iyi bilir. Yoksa bir gün bir mekik, diğer gün 10. Bu yararlı olmayacaktır. Her zaman düzenli ve aynıdır. Her şeyin bir zamanı vardır. Ders çalışmakta 10 saat hiç dinlenmeden çalışılmaz. 5 saat hiç dinlenmeden çalışılmaz. Her 50 dakika arasında bir 10 dakika dinlenme vardır. Yoksa kafa kalmayacaktır. Okumak da Allah'ın emridir. Onda bile zorlama yoktur. Bunun gibi arada dinlenmeler vardır. Bununla ilgili bir tane video çekmiştim. Onu ileride yayınlayacağım namazla ilgili. Namazlarını dosdoğru kılmaya gayret etsinler. Ama mazlumun ahını alırlarsa, mazlumun kanını dökerlerse, mazlumun kanını dökmeyip hakkını alırlarsa, ki kan dökmeyle aynıdır, hakkını alırlarsa ve ondan sonra namaza dururlarsa, bu dört temizliği yapmadan, fikir, beden, çevre temizliği, ruh temizliği, bunları yapmazlarsa, arif insan olmazlarsa, mazlumun ahını alırlarsa, onların 100 yıllık kılacağı namaz Yüce Allah bir çizgiyle çekecektir. Bitecektir. Oruç, 100 yıl oruç mu tutmuş? Gidecektir. 100 yıl namaz mı kılmış? Beşer vakit. Her birinde dörder rekat. Bir çizgiyle çekecektir. Mazlumun ahını almak, bir kişinin ahını almak öyledir. Sizin namaz, oruç, zekat kurtarmaz o saatten sonra. Allah'ın izniyle. Çünkü ikisi ağır günahlardandır. Şirk ve kul hakkı. Mazlumun hakkı. Yetimin hakkı. Yetim malı yiyeni destekleyeni Yüce Allah onların ne namazları ne oruçları işlemeyecektir. İyi, sınıfta 50 kişi var. Biri kopya çeker, öğrencinin biri. Öğretmen de o kopya çektiğini görür. Alenen görür. Hiçbir şey demezse bu adaletli olmaz. Çeker sayfayı alır elinden. Niye? Adaletli olsun diye.
Sonra o çocuk da dese ki şöyleydi böyleydi. Öğretmeni, hocası dinler mi? Dinlemez. Bitti. Çektim alır. Sen 60 puanlık doldurdun, 70 puanlık doldurdun. Bitti artık. 70 yaşına kadar namaz mı kıldın, oruç mu tuttun? Bitti. Bu örnek gayet açıktır, anlamlıdır, mantıklıdır. Kul hakkı öyle kolay değildir. Çok dikkat edilmesi gerekiyor. O 12 imamlar da lokma sınavını o yüzden dikkat ederler. Her lokmayı dahi yemezler. Bir yetim malı olabilir mi diye düşünürler. Bir lokma dahi. Peygamber Efendimiz de dikkat etmiştir. Bir hurmayı dahi devlet malı olsa torunun ağzından almıştır. Devlet malını yedirmemiştir. Çok dikkat etmiştir. İnsanlar da dikkat etsinler. Pir Sultan Abdal'da olduğu gibi ne dedi orada? Benim köpekler dahi ocaktaki buraya gelse haram lokmayı bilirler, yemezler. Sonra çağırdığında günah olan, haram olan yemekler yememiştir. Köpekler dahi yememişlerdir. Ama ne yazık ki işte ben onlara bazen kuduz köpek dediklerim onlar. Çünkü hiçbir zaman küfür etmem. Onlara diyeceklerim en büyük söz odur. Mazlum kanı içersen, mazlumun ahını alırsan, mazlum parası alır yersen, o zaman kuduz köpek olmuş olursun. Köpekler daha iyi dikkat etmiş. Pir Sultan'ın filmini izleyenler de bilirler.
İnsanlar o 4 temizliği yaptıktan sonra, lokma sınavını verdikten sonra daha çok basiret, hikmetli olacaktır. Hayata bakış açısı değişecektir. Namaz neymiş, oruç neymiş daha iyi anlayacaklardır. Orucun manası da son zamanda arif, arifedir, arif olmaktır. Arif olan insan artık o 30. günde ariftir, arifliğe ulaşır. Arifliğe ulaşamazsa her sene tutsun. Açlık sınavı burada vermiyoruz. Burada bir 100 metre koşusu koşmuyoruz. Vay ben erkeğim dayanırım açlığa bir gün falan bu manada tutmuyor. Nefsi terbiye etme. Bir fakir dışarıda açken açlık nasılmış? Alamamazlık nasılmış? Yiyememezlik nasılmış? Senin paran cebindeyken yine yiyemiyorsun. Bu nasılmış? Bak, karşıdaki de aç, sen de açsın, oruçsun. Buna bakıp basiret ve hikmet ve ders almak önemlidir. Bu manada oruçtur. Orucun manası öyledir. Yetim malı yersen, acı doyurmazsan, oruç tutman sana hayretmeyecektir. Yüce Allah bir kalemde çekecektir. Bu dünyada aç kaldığında yanına kar kalacaktır. Yani insanlar güzel ahlaklı olsunlar. Güzel ahlak. Niye diyorum hep güzel ahlak? Çünkü güzel ahlak övülmüştür Kur'an'da, Kalem suresinde. İnsan güzel ahlaklı olunca her şeyi güzel olur, çalışması güzel olur, yolu güzel olur, hayatı güzel olur, mutluluğu güzel olur, yaşantısı güzel olur. İnşallah mahşerde zorluk yaşamaz, orası için güzel olur. O cennet hayatı ona güzel olur, makamı yüksek olur. O manada da güzel ahlaklı olsunlar diyorum her defasında. Önce kendi nefsine, bilmediklerin, ileride öğreneceklerin varsa da birisi de söylerse ben de çok memnun olurum. Böyle aşağıda da yorum yaparak, zaten daha önce ben yorum yapanlara, kötü de yorum yapanlara karşı affetmiştim. Ama şu İsrail'de olanlar olduktan sonra artık baharımız kalmadı. Suriye, Irak'tan sonra da Filistin, baharımız kalmadı. Bayramımız kalmadı. Tek İmam Mehdi zuhur edince bayram olacaktır, huzur olacaktır. Herkeste bir huzursuzluk vardır. Para, mal, mülk herkeste var ama huzur yoktur. O onunla gelecektir zuhuruyla.
İslam'ın sancağı siyah sancak açılacaktır. İslam gür bir sedayla çiçeği açacaktır. Gülü açacaktır. Gülü Nergis 11. imamın eşi olan, yani 12. imamın annesi olan gül çıkacaktır. Ve insanlar huzur, adalet, bolluk, neşe içerisinde yaşayacaklardır. Emniyet içerisinde yaşayacaklardır. Bir kadın dahi Şam'a gidecektir güvenlik içerisinde. Kimse zarar veremeyecektir. İnşallah yakındır. Şems 15 ayettir, onu da söylemiştim. Diyeceklerim bu kadar. İnsanlar şükretsinler. Sağlığı olmasa dahi sağlık için şükretsinler. Çünkü olmadan şükretmek daha iyidir. Zengin olmadan fakirken şükretmek daha önemlidir, iyidir. İnsanlar bir şey elde edemediyse yine de şükretsinler. Hele sağlığı olanlar, zengin olanlar, onlar da şükretsinler. Onlar daha şükretsinler. Yine elhamdülillah, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Demek onları öldürmez, herhangi bir şey kaybetmezler. Zamanlarını almaz. Şükretmek insanlığın bir görevidir. Yüce Allah nefes vermiştir, can vermiştir. O kadar rızık vermiştir, yiyecek içecek vermiştir, eş vermiştir. Bu dünyada yalnız bırakmamıştır. Onlar da elde etsinler veya etmesinler o makamları, şükretsinler. Şükredenler elbette kazanan grup olacaktır. Allah'ın yardımı onlara gelecektir. Allah'tan umudunu yitirmesinler. Şu an İslam alemi zorluk içerisinde, fitne zamanı gelmiştir. Artık kör fitneye yayılmıştır. Yedi keşifçi aleminde Hz. Muhammed Mehdi araması yakındır, çıkması yakındır. Her tarafta fitne görülmüştür. Gerek Tunus, Suriye, Irak. İnşallah sabretsinler. O güzel günleri göreceklerdir insanlar. Benim de diyeceklerim bu kadar.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi peygamberlere olsun, Hz. Muhammed Mustafa'ya olsun, onun ehli beyti, 12 imamlara, 12 mehdilere olsun. Allah Müslümanlara yardım etsin. Siyah sancaklı orduya da zafer verecektir inşallah. Ona da zafer versin. İslam'a yardım etsin. Basiret, hikmet versin. Yüce Allah inşallah zaferi yakındır, vaadi haktır, gerçekleşecektir. Korkularından sonra güvenliğe çıkaracaktır onları. Onlar da Allah sağlık, sıhhat versin, mutluluk versin, evlerine bolluk, bereket versin. Fitneler dursun, kan bir an önce dursun. Birlik, beraberlik içerisinde yaşasınlar. Yüce Allah onlara birlik, beraberlik versin. Dağıtmasın, birlik olsunlar. Duam da inşallah kabul olur. Allah her şeyi bilendir, her şeyin sahibidir. Her şeyi bir hikmet üzere yapmıştır.